35 seneden beri. Alimciğim.
Alim geri
Ne yapıyor? Karnı aç mı?
Yedim ben az önce.
Eyvah, yedi mi? Üçüncü yeriz yani şimdi.
Kokular geliyor.
Abo anne gene yiyeceğim de anne. Alim gene yiyeceğim de.
Vallahi demiyorum.
<laughs>
Pazardan geldim, karnım aç de ya.
Eyvah. Ne yapacağız anne?
Bayılacağım de ya.
<laughs> Bayılacağım diyormuş. Şimdi ne yapacağız anne?
Bezelye, bezelye.
Bezelye mi yapacak? Eyvah. Evet arkadaşlar.
Anne dil dönmüyor benim biraz da.
Evet, buğucumun dil dönmüyormuş arkadaşlar. Buam şimdi bezelye yapacak.
Bezelye.
Buam diyorum. Anam şimdi. <laughs> Bize keşke kara patlasaydık anne kız.
Alsaydı.
Bakın arkadaşlar, bezelyemizi aldık. Bezelyelerimiz taze yaprak bezelye diye geçiyor. Şurada ıspıdımız var, göstermişim. Bunu da temizleyeceğiz. Yıkayacağız şimdi. Haşlanacak. Annem buraya ne koymuş? Annem buraya çorba koymuş. Çorbayı koymamış. Çorbayı sosunu yapmış, kavurmuş salçasını. Burada da tarhanamız var arkadaşlar. Tarhanamızı, sosunu annem cıvıtmış hamur tarhanayı. Şimdi açacak. Hadi bakalım. Yapsınlar. Anacığım, şimdi ne yapıyorsun bakalım?
Vallahi tarhana çorbası yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra bezelye aldım. Bezelye pişireceğim.
Evet.
Ondan sonra suyumuz da kaynıyor.
Evet, annem soğanını doğruyor arkadaşlar. Yeşil soğan doğruyor bezelyenin şeyine, salçasına.
Ben hiç yapmadım ama yapacağım.
Alim de burada.
O boya yapıyor.
Evet, alim boya yapıyor. Şimdi annem yeşil soğanını kavuracak salçayla bezelyenin içine atacak arkadaşlar. Bakın bezelyemiz de burada.
Temizledim, yıkadım.
Şimdi annem kavuracak bunu. Güzel bir şekilde yiyeceğiz. Değil mi anacığım?
İnşallah yiyeceğiz.
Hadi yiyeceğiz de annem. Yapalım.
Çay suyu koyalım sofrasına.
Çay suyu koyalım de annem. Bismillah. Haydi bakalım.
Çorbamızı koyalım.
Ha, annem şimdi çorbasını da şeyini atıyor. Hadi bakalım, bismillah da bakayım. Oh, şimdi annem içine.
Ay, bismillah. Tarhana çorbası.
Annem şimdi tarhana çorbamızı kaynayan suyun içine çalıyor diyoruz yani. Ne yapıyor?
Çalıyor.
Çalıyoruz.
Koyuyoruz ya.
<laughs> İçine koyuyoruz. Hadi bakayım anne. Bakın. Çorbamız kaynayan su içine annem attı.
Şimdi kıyma var.
Ha, kıyma mı attı içine? Bakın burada yeşil soğanımız. Bezelyenin sosunu yapıyor annem yani piyazını diyelim. Sonra da çorbamızı da böyle annem yaptı. Günlük vlogumuz devam ediyor değil mi anne?
Diyor.
Haydi bakayım. Etsin. Çorbamız kepçe de alan ben. Hangi kepçe alalım anne? Ha, şuna da kepçemi koyayım. Evet. Heh, şimdi tarhanamızı şey yapalım.
Allah.
Karıştıralım bakayım. Havuzumuzu yaptık. Havuzumuzu yaptık. Çorbamızı da yaptık.
Tamam. Ve şimdi de annem şeyini yapıyor. Salçamızı kavuruyor. Ne salçası? Soğanımızı kavuruyor.
Hadi bak.
Evet. Soğanı karıştırıyorum anneme. Bezelyeyi böyle soğan deneyim bir de arkadaşlar. Yeşil soğanlı.
Benim yağ koydun mu?
Koydun ya. Koymuş yıkana.
Aa, olmadı be. Uzak.
Evet.
Aklımda uzak.
Bezelyemiz yaprak bezelye değil ha. Bu arkadaşlar bu bezelye çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Hatta bunu şöyle çıtır çıtır yiyebilirsiniz. Bakın şöyle. Bak. Böyle çok güzel. Ispıt da burada bakın.
Bu olmalı.
Hodan ıspıt mı? Ne kalın şu an kokları.
Nereye bak şey biliyor kalın oldu değil mi?
Ha, Reyhan abla biliyor.
Ben bilmiyorum.
Çok güzel. Bizim buranın daha ince.
Orada da olmuyor. İyi aslında. Ben de yapamam.
Tabii dağlarda toplanıyor. Ama biz ıspıt dikelim. Ispıt da bahçede var. Onu toplayacağız biz. Mis gibi çorba kokuyor şu an. Mis gibi. Oo. Hah, annem karıştırıyor.
Tam yapalım.
He.
Lambayı yaptım.
Aydınlık olsun değil ama yaktım ama pek aydınlanmadı.
Salçaları.
Evet, şimdi annem salçasını atacak içine.
Seda da vermiş o.
He?
Bu bile ısmıdı koyup sonra yiyormuş la.
Allah Allah.
Ha.
He. Göbü'deki insanlar ıspıtı. Sedan yanına gidemem ben bile çekme anne.
Ha. Trenle.
Trenle gitmeli.
Trenle gelecek.
Evet.
Tren arabayla. Orada.
Evet. Gidelim. Selda'nın yanına gideriz. Heh. Şimdi annem kızımıza gidelim diye annem. Oo, annem tuzunu da attı. Kavur bakalım anacığım. Dur bakalım.
Halim çeşme suyu koysun. Çorba tane şeye koyun. Çeşme suyu koysun.
Çeşme suyu koysun mu?
Aha.
Heh, annem şimdi salçasını kavur bakayım anne. Salçayı ne kadar kavurursanız o kadar yemek lezzetli olur.
Hadi su koyun.
Alem annem su iste ya.
Çeşme suyu.
Çeşme suyu iste annem.
Aa.
Çorba zaten pişmiyor, kaynıyordu, bunu bir alıyorum ben.
Değil mi?
Niye az yemeği bildim?
Anam yapmaz mı be? Anam yapıyor be.
Ha.
Kavura kavura yapıyor anam. Yap bakayım, kavur anacığım. Bezelyemizi kavursun şimdi. Salçamızı. Yemeklerimizi yapıyoruz. Tarhanamız burada. Oh. Heh, annem şeyini koydu. Bezelyesini koydu.
Ben su koyayım onun içine.
Biraz önce haşlansın. Sonra annem suyunu koyacak. Ama önce haşlanması lazım. Önce şey olacak yani salçanın
Tamam, üstünü örtelim.
yumuşaması lazım anne. Oo. Böyle bezelyemizi kapağını örtelim. Kapağı nerede bunu? Ha, şimdi kapağını örteceğiz arkadaşlar. Ha. Şimdi bitsin. Dereotu attı değil mi? Biz dereotu nerede anne?
Atma be.
Yok, dereotunu pişince açacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Çok lezzetli kokulu oluyor. Çorbamız da burada.
Sen de
Yok, lezzetli kokulu oluyor. Çorbamız. Tarhana çorbamız.
başka bir şey mi? Koyu mu?
Yo yani çok güzel.
Çok çabuk yağma ya.
Ha, çok çok bir şey yaramıyor da iyi yani. Kıvamı iyi anacığım. Çok güzel.
Keşke halı serseydim vururdum bunu bak.
Gar var tepelerde. Arkadaşlar tepelerde gar var bakın.
Ne soğuk.
Penceremizden gar gözüküyor. Her yerde gar var.
Gözüyor mu?
Gar yağacak herhalde buraya yani.
Yarın geliyormuş.
Abo.
Allah evet.
Gar yağarsa yandık.
Yarın nereye gidiyor acaba? <laughs>
Hava garlı. Yarın mısır ekmeği yapınca mısır ekmeği çekiyoruz arkadaşlar. Anam mısır ekmeği yapacak yarın. Sacı ne yapacağız anne?
Balkon yaparız.
Balkona mı koyacağız?
Bak ne yapıyor? Yağmur soğuk diye ne yapıyor?
Orası soğuk ama aslında şurası daha soğuk değil aslında ama bilmiyorum anne.
Nere?
Yan taraf şurası.
Şey, yağmur olacak mı? Yağmur yok mu?
Direği dibinde. Yağmur gelmiyor oraya. Hani en azından sen şey yapma. Orası soğuk görme. Yukarı soğuk görüyorsun ya yerde. Evet arkadaşlar. Kamerayı önüme çektim. Anam ne yemek yapıyor diye böyle baktım. Baktım baktım havuz yaptı. Havuzdan sonra da bezelyeyle tarhana çorbası yapıyor.
Evet.
Tarhana çorbası çok lezzetli, çok güzel, iştah açıcı, güzel bir yemek. Mutlaka her öğünde yenecek bir yemek, çorba yani. Yiyebilirsiniz. Şifalı, hasta olmaz değil mi anne?
Evet, sade hiç sevmem ben çorbayı.
He?
Sade sevmem ben.
Ha, annem illa tarhana istiyor. Evet, anacığım yemekleri karıştırsın bak, çorbayı karıştır ya.
Çorbam pişti.
<laughs> Buradan takipçilerimize sesleniyoruz. 20.000 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim. Anacığım sen de söylesene takipçilerine bir şeyler.
Ay çok sağ ol. Allah razı olsun. Bugün Filyos'a gittim.
Evet.
Böyle takipçim beni gördüler.
Çok sevindik.
Çok sevindim.
Çok sevindik.
Allah razı olsun. Ay çorbanın şey varmış. Zeliha mı değil mi Hakan?
Evet, Zeliha abla izliyormuş bizi.
Evet. Zeliha abla torunlar gelecek. Şapkaları giydireceğim. Resim çekip sana göndereceğim.
Evet, evet.
Görersin.
Ondan sonra Filos vlog çektim. Ben vlog bundan önce atacağım. Yani bunu ben sonra atacağım bir gün sonra. Yemek vlogumuz. Anamla birlikte işte işlerimizi hallediyoruz. Böyle anamın yanındayım ama anam olmayınca olmuyor videolarda. Değil mi anne?
Evet. Doğru tamam.
Annem videoda olmayınca olmaya, sarmaya.
O yüzden mutlaka annemden vlog çekmem lazım. Kendi başıma anam olmayınca olmaya. Annem merak ediyorsunuz. O yüzden şimdi annem çay sundu baya. Annemle birlikte mutlaka günlük vloglarımız, videolarımız gelecek. İzlemeyi, bol yorum unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Zil sesini açın.
Ayşe ablamızı gördük bak.
İlk kim video gönderecek onu izleyin. Evet, Eyşe ablamızı da gördük. Ayşe ablamız yani. Eyşe abla diyoruz biz.
Evet, Nare ablamızın kızı.
Nare amcamızın kızı.
Evet.
Ben bilmiyorum mesela, hiç tanımıyorum. Ben yolda geçsem tanımam mesela. Onu da çektim. Selamlar
Samsakçı Ayşe de var, kız Ayşe.
<laughs> Pazarda. Evet.
Biliyor iş pazar kokası.
Görecek, herkes görecek mutlaka. Pazar videosunu, Filyos pazarını ben önce atacağım, bundan önce atacağım. İzlemeyi unutmayalım, bol yorumu da unutmayalım. Sizler sayesinde bir yerlere geliriz diyoruz. Ablalarıma, abilerime sevgi selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum buradan. İyi ki varsınız. Çelebi ailesi olarak anamla birlikte selamlar gönderiyoruz. Değil mi anne?
Selam.
<laughs> Bursa'da Tekin ailesine selamlar gönderiyoruz çok çok.
Görüşürüz.
Herkese selamlar. Anam çay, anne çaydanlığı çok güzelmiş kız. Bakın arkadaşlar, kırmızı çiçekli gelen. Ana çeyiziden mi kız?
Yok be.
Seni bu çeyizde kalmaz anne. Kuvvetli anız bana.
35 seneden beri.
35 seneden beri. Alimciğim. Ne yapıyor? Karnı aç mı?
Yedim ben az önce.
Eyvah, yedi mi? Üçüncü yiyiz yani şimdi.
Kokular geliyor.
Abo anne gene yiyeceğim de anne. Alim gene yiyeceğim de.
Ben doymuyorum.
<laughs>
Pazardan geldim, karnım aç de ya.
Eyvah. Ne yapacağız anne?
Bayılacağım de ya.
<laughs> Bayılacağım diyormuş.
Hemen yine şey yaptım.
Tansiyon düşüyor herhalde. Şeker, açlık tansiyonu düşüyor. Nurhan abimin treni geçiyor arkadaşlar. Nurhan abimin treni geçiyor. Ayten abla. Nurhan abimin treni geçiyor. <laughs> Dağlarda karlar var. Çok çok kar var dağlarda. Tren gitti Karabük'e. Satiye ablacığım neredesin Satiye ablacığım, yoksun. Dışarıda kar soğuğu var. Ha, evet, dışarıda soğuk var. Aman aman. Ören ailelerine selamlar. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz çok çok. Bezelye ne oldu anne? Oo, bezelye çok güzel, mükemmel.
İnşallah.
Pişer mi anne? Hadi bakalım.
Çorbamız pişti.
Çorba pişti mi?
Evet.
Oo.
Tamam.
Anacığım. Oluyor mu şimdi?
Oluyor oluyor, çorba oldu.
Oo. Çorba oluyor diye annem. Yemek de oluyor annem, eline sağlık. Yapmaya çalışıyor annem. Bizler de annemin elinden yardım ediyoruz. Ne yapalım, böyle günümüz geçiyor arkadaşlar. Bezelyesini pişiriyor arkadaşlar. Bakın bezelyemiz pişiyor arkadaşlar. Nasıl pişiyor? Aha, bezelye, bezelye. Bu mi bezelyesi? Altı kısmı sen bunu ya.
Bakın arkadaşlar. Bezelyemiz yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu, çok lezzetli, çok güzel oluyor.
Sarımsak koydum bak dedi.
Evde ben aldım ya sarımsak getirdim geçen ya, onun hepsi attı mı?
Aa, o duruyor ondan doğru.
Sarımsak var evde.
Onu da yapalım bir yer elmeden sosu.
Yeşil sarımsağımız var da hani kuru sarımsak da aldım ben.
Bu daha iyi oluyor.
Bizim bitti bu sene çok sarımsak harcadık annemiz değil mi?
He?
Biz bunu çok sarımsak harcadık.
Hadi ya. Hadi.
Ha, sarımsak diktik mi ama biz ya? Olsun.
Ben sarımsak yoğurt yapayım.
Sarımsak diktik biz. Evet, annem sarımsaklı yoğurt yapacak. İşte bize günlük işler böyle.
İşte.
İşte mi? Evet. İşte de annem. Çin sarımsağı be. Ne yapalım?
Şimdi Japon mu bizim Bostan'da.
Bostan'da var yeşil sarımsak var da. Hani bunlar yani iki diş yeter, iki diş fazla atma.
Yani bunu tutmayalım.
İki diş yeterli. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar bakın salata yaptım. Maruldan salata yaptım. Güzel yani. Bugün bezelyemiz, menümüz böyle. Bakalım babamın yanına gidelim. Babam ne yapıyor?
Geçiyorsun.
<laughs> Diye bakayım. <laughs> Baba! Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın bakay?
İyi, hayvanadan geldim ben.
Allah! İyisin maşallah maşallah babacığım.
Ha.
Abi yanayda kırmızılık var. Ne oldu yanayda yanaya?
İnek dal kalktı inek.
Geçmiş olsun. Sen yine dibine için yaklaştın.
Yaklaşmadı, yaklaşmadı.
Ne?
Su verken şey yap.
Allah Allah. Su verken babamın gözünü doğru şöyle gelmiş. Yandan geçmiş olsun. Ebucuğum. Seni bugün evde görmek ne güzel böyle. Diyor ki takipçiler. Ali abim diyorlar. Bir numara diyorlar. Ali...
Ben de onlara bir numara diyorum.
Ha öyle mi diyor?
Tabii.
He. Sağlık sıhhat nasıl bakıyor Ali amca?
İyi, iyi.
Bugün kaç yaşındasın?
Bugün o 22,5.
<laughs> İyi sen.
23'e giriyorum.
He?
23'e giriyorum.
Alim buam 23'e giriyormuş lan. Abi diyecek sana yakında bu ay. Bu ay 23'e giriyormuş. Sen kaça giriyorsun o zaman Alim? Abo, adı 5 de ya bu ay.
Doğru söyle ya.
<laughs> Allah Allah. İyi bakalım. Anne bu ay 22,5 23'e giriyormuş. Sen kaça giriyorsun anne?
Kuşağısın burada yeşil kuşu diyor.
Abo, bu yaşı küçük dedi. Ne yapacağız şimdi?
Der o der.
Yok geldiler geçti.
Askerliği yaptın mı bu ha?
Yaptım.
Yeni mi geldi?
Yeni ya, iki sene oldu geleli.
<laughs> 2 sene olmuş geleli. Az değilsin va. Allah. Menü çok güzel. Bezelye var. Tarhana çorba var. Avuz var. Bezelye ne diyor baba? Söyle bakalım bezelye de bakayım baba.
Bezelye.
Nenen nenen.
Bezelye.
<laughs> Annem diyor ki sana bezelye bezelye. Ne diyor bu?
Görmüyorum oy. Sen bilemem.
Dönmedi bu bana. Test edelim bakayım. De bezelye de işte ya. Dönü.
Maalesef yapalım.
Aa, işine geldim de düzeltti. Bu. Bu. Sen otur. Telefonu da oyun oyna sen bu.
Tamam o.
Hadi bakalım. <laughs> Alim de burayı boyuyor arkadaşlar. Kemer olacak şuraya.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şu an yağmur geldi. Hava biraz bozdu anlayacağız. Ne yapalım? Sağlık olsun. Yağmur yağıyor şu an. Tepelere kar yağıyor tabi. Bakın tepelerde kar var. Tepelerde aslında kar havası ama bu sene buraya kış gelmedi. <laughs> Yaz gelmedi pardon. Buraya yaz gelmedi ama kış gitmek de bilme ya. Vallahi. Hadi bakalım anam ne yapıyor, anamın yanına gidelim. Anacığım! Şimdi inek yemekleri yapmış.
Yanlış o.
Tamam mı geldik?
Ay ne
Yarısını biz alıyoruz, yarısı yiyor, onlar yiyorlar. Vallahi yağmur da yağıyor ya. Ey.
Bu mu şey girmeyecek mi?
Oğlum. Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar. Tavuklarımız burada. Gıt gıt gıdaklar. Gıdaklar. İşte biz de günlük işlerimize böyle. Maşallah benim kızlarıma, maşallah kızlarıma. Gıgılı kızlarım benim, gıgılı kızlarım. Güzel kızlar bunlar. Olsun, sağlıklı olsunlar da. Büyüsünler. Olan işte burada. Değil mi? Niçin dövüyor? Çilli horoz. Ne yapıyorsun lan? Dayıcım. <laughs> Tepeye kar yağıyor yani, kar geldi tepeye. Gali kar geldi. Yattım yine. Bizim Gazzo burada. Haydi bakayım. Arkadaşlar çorbamız tamam. Oo, mis gibi arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Anamın ellerine sağlık. Bakın çorbamız oldu. Çok da lezzetli, çok güzel. Tarhana çorbamız. Ve ardından bezelyemiz. Dereotu attık arkadaşlar içine biraz dereotu çok lezzetli oluyor. Dereotu deneyin içinde. Anacığım salatamız hazır. Ve havuzumuz arkadaşlar bakın. Havuzumuz. Havuzumuz çok lezzetli. Vitamin deposu. Havuzumuz da hazır. Tabaklarımız da burada. Anacığım elleri kolları sağlık.
Bu iyi değil mi?
Yo iyi anne. Elleri kolları sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi salatamıza sosunu vereceğim ben.
Yapalım.
Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Bizim günümüz arkadaşlar sizlerle birlikte başladık havuz videosuyla. Günlük yemeğimizi çektik ve annemle birlikte güzel bir hoş sohbet seda oldu.
Çorba bir karıştı.
İzleyelim, bol bol yorum yazalım. Devamında inşallah daha güzel yerlerde oluruz. Buradan bizleri izleyen tüm değerli takipçilerimize sevgi selamlarımı gönderiyorum tekrar. Ve bizleri izleyen tüm değerli takipçilerime yorumlarıyla bizleri onure eden ablalarım, abilerim, kardeşlerim, hepsine sevgi selamlarımı gönderiyorum. İzlemeyi unutmayalım. Mutlaka izleyelim. Görüşürüz inşallah. Değil mi anacığım?
Görüşürüz.
<laughs> Anam görüşürüz de.